Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'a başladım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Çok özür dilerim. Bu videonun sonunda da Super Bear Adventure'a oyuncu bilgisayarı olmasa da nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Okuyalım. Yüzyıllar boyunca Arı Hanedan'ın yönetimi altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe Beatrice ayı böyle okuyorum ben. Arı kraliçesi sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıkların arasındaki denge mükemmeldi. Ta ki he, tamam. Arılar kovanda farklı bir türde bir mar üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet ve bu renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki bu balı tüketen canlılar kısa sürede içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Kimse arıların nedeni... Anladık zaten, hikayeyi biliyorsunuzdur. Hikayeyi biliyorsunuzdur siz. <laughs> Başlayalım biz. Evet. Week. Ya arkadaşım, hızlı olur musun? Bu arada sesi neden kapattım? Kasıyor. Ses çok fena kötü çıkıyor. Tamam. Güzel, tamam. Ben direkt şuradan vurmadan gitsem. Öf, iyi be. Olsun. Allah. Pardon. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Uyan. Uyan. Tamam, şimdi gidebilir miyiz? A. B A da ben B'yi E olarak ayarladım. Daha kolay. Bam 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 bam. Bu arada Super Bear Adventure ilerledikçe Super Bear Adventure hakkındaki bilgiler de gelebilir. O yüzden bu videoya like istiyorum. Abi Brawl Stars gelecek. Gelecek. Şunu bir ayarlayalım. Evet. Ya. Niye bunu şey yapıyoruz ki? Biliyor. Oyun artık oyun herkes biliyor.
Evet, Stitchka da sırtımızda. Evet, Kaplumbağa köyüne giriş yapılıyor. Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları kurtaracağız. Benim telefonda ana hesabım var, çok gelişmiş. Oyunu 2 kere bitirdim o hesapta. Evet, o yüzden her şeyi biliyorum. Yani yeni başlamadım oyuna. Hemen gidelim. Bam. Bam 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 bom bam bam. Dam bili bom bili bom bam bam. Bam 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 bam. Bam böyle bom biri bam bam bam. Heh tamam. Birazcık oyun dondu da. Turtle'ın son, yani kaplumbağa köyü son aylardan önce güzel bir yerdi. Köy hakkındaki bilgileri toplamak için kaplumbağalarla konuşmaya çalışın. Bazı kaplumbağalara mor bal bulaşmış. Onlara dikkat edin. Bu köyün yakınında şüpheli sesler duyuldu. Kontrol etmeliyiz. Evet, başlayalım. Allah! Bilgisayardan kamerayı şey yapmak çok zor. Tamam, ilk ayının ilk sandığa gidelim. Şurada sandık var. O kadar da biliyoruz. Ben oyundaki tüm sandıkları toplamış adamım. Ne yaşıyorsunuz? Böyle bir emojiyi de göstereyim. Ha şu. Böyle bir emoji. Allah. Şu kamerayı ayarlamak çok sıkıntı ya. Bir tane de çıkartma göstereyim. Beleş. Şuradan atlayın. Şuraya geçin. Kamerayı döndürdüğünüzde aha da burada bir çıkartma var. Bir yandan görevimi yapıyorum. Bir yandan da bilgiler. Bu kanalı izleyin. Bu kanala abone olun. Çık. Tamam. Evet. Şuradan ayımız ne oluyor? Heh, tamam. Tuş takıldı sandım. <laughs> Ben basıyormuşum hala. Evet, ilk ayımız şu şelalenin arkasında. Bize en yakın ayı. Şelalenin arkasında bak. Bakın böyle bir gizli bir yer var. Orada da kısa yol göstereyim. Tamam. <laughs> En azından eğer oyunu bitirebilirsem ta ki bilgisayardan altın ayıları almayı da deneyeceğim. Bam. Hadi geri dönelim. Acaba direkt şöyle yapabilir miyiz ki? Ya tuşlara basamadım, neyse. Gıcık oluyorum şu kameraya.
Tamam. Sıradaki ayımız şu tarafta. Çıkalım geri. Evet, böyle yüzün. Bam. İşte bak, burada bir delik var. İşte orada. Merhaba balık. Siz de gördünüz mü? Balık az önce sanki duvarın içine girdi. <laughs> Tamam. Çıktık. Sarmaşıktan gidelim. Önce bir şuraya çıkalım. Şurada anahtar, şurada da para var. Heh, tamam. O yanlış yeri gösteriyor sandım da. Bu arada arkadaşlar benim bilgisayarda bir tane daha hesabım var. Yani o da idare ediyor da. Ne yalan söyleyeyim, ona da yeni başladım. <laughs> De arkadaşlar bu bölümden sonra size bir şey göstereceğim. Sürpriz. Sonuna kadar izleyin. Ama bak sonuna kadar saymak yok. O bizim gruptan değildir. Tamam mı? Sabırsızlar bizim gruptan değildir. Ne demişler? Sabreden dermiş muradına ermiş. Doğru söyledim değil mi o sözü? Tam bilmiyorum da. Oyun kasıyor ya. Sizde de kasıyor mu? Yoksa sadece bana mı kasıyormuş gibi? Baron! Baron'a gıcık oldum. Yani Baron'un da bir suçu yok. Benim suçum var. Tamam, şuradan hemen kamera dön. Bu da iyidir. <laughs> Evet. Pantercim gider misin? <laughs> Merhaba kaplumbağa. Bu arada arkadaşlar mesela peşinizde çok kaplumbağa var ve vurma tuşunu unuttunuz mu? Yapacağınız iş bu kadar basit. Buraya geçin. Kaplumbağa buraya gelemiyor. Bakın sonra otomatik olarak ölüyor. Aa! Kamera niye öyle oldu? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Canım bak 2 yazıyor değil mi? Ben bir şeyleri satın almıştım. Annemden gizli değil. Vallahi. Yemin ederim annemden gizli değil. Annem aldı hatta.
Tamam, öbür kaplumbağaların dikkatini de dağıtalım. Şöyle selamun aleyküm. Gel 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 gel. Sen de gel, sen de gel. Daha güzel olsun, daha eğlenceli. Gelir misin? Sen neredesin? Tamam, gelin. Hemen şuradan şöyle. Geliyorsunuz değil mi? Tamam. Gelin. Gelin abi. Ve bam. Av. Bam. Hadi gel. Hadi. <laughs> Evet. Tamam. Sıradaki ayı için hemen sarmaşa şaka. Sarmaşığa çıkacağımı düşündünüz değil mi? Ben hiç sarmaşıktan çıkacak göz var mı bende? Hı. Burada iki tane daha ayı var. Gel buraya. Bam. Bu arada bilgisayarda ben çok arı yenemiyorum. O yüzden benim bir taktiğim var arılar için. Arı gel. Arı gel. Hemen suya atla. Arı bana zarar vereyim derken kendini öldürdü suda. Tamam. Az daha bana vuracak sandım. Şimdi burada iki tane ayımız var. İki tane de kurtarmıştık hatırlarsın. Şu arıyı da öldüreyim de bana sıkıntı çıkarmasın. Gel. Gel. Gel kanka. Gel ve bam. Ama yok. Ne? <laughs> Yok artık. Arı bana saldıracaktı. Birazcık fazla ileri gitti. Suya düştü ve öldü. Saçmaydı. Evet. Acayip saçmaydı. <laughs> Max Çınar'ın videosu. <laughs> Oh. Şans. Hemen. Bir dakika. O gitmeden şu altını da alayım. <laughs> Gerçekten bilgisayarda oynamak telefondan oynamaktan kat kat daha zor. De oynaya oynaya alışacağız. Sıkıntı yok. Oynaya oynaya alışacağız. Bu arada bayağıdır video çekmiyordum. Anne kaç ay oldu? Birkaç ay olmuştur herhalde video çekmeyeli. Ok, sana güvenmeyip şu deliğe gideceğim. Çünkü orada bir tane daha ayı var. Hemen.
Merhabalar. Özgür bıraktım Madeline. Anne bir gelir misin? Şunu okur musun? <laughs> Şunu bir okur musun? Ne yazıyor? <laughs> Ben okuyamadım da. Ne yazıyor şurada?
Özgür bıraktın Madeleine.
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 Değişik isimmiş.
İngilizce.
Oyunun yapımcıları Türk mü? Bak gitmedi. Heh, tamam. Tavşanlar doğmuş da neyse. Bu tarafta değil. Evet, boss'u yenme. Ne haber kaplumbağa golemi? Seni kayıt A'da bir kere yenmiştim. Geri geliyorum. Kaplumbağa golemi bekle beni. Hemen. Ba Allah. Woo. Evet, inşallah tam boss'u yenerken kasma olmaz ya. <laughs> Telefondan baktım. Normalde gözleri mor, burada mavi gözüküyor. Yani kayıt yaparken öyle. İzlerken acaba mor mu gözüküyor ben bilmem. Yani normalde mor da orada siyah gözüküyordu sanki. Siyah diyor, mavi gözüküyordu sanki. Bakayım. Bir dakika. Gözleri... Aa! Hani böyle bir şey yoktu. Beni bekle. Bir canım kaldı. Ölürsem gerçekten yok artık diyeceğim. Ben bu oyunu kaç kere bitirdim. Ölemem. Bilgisayarda da olsa bossları yeneriz. Tam dediğim gibi kafama taş düşüyormuş değil mi? <laughs> Çok komik, çok komik olmaz mıydı? <laughs> Boss nereye? Ama yok artık. Neyse. <laughs> Selamlar bosscuk. Bam. Ya 4 kere dönmesi gerekmiyor muydu? Bu sanki 5 kere döndü. Hele şükür. Dur sen tam ölmeden şu canı da alayım da. Alamadım ya. Gıcık oluyorum şuna. Neyse gitmeden canımı bir tazeleyeyim de. <laughs> Ya öf. Atlayacağım da genelde bilgisayarda hep basılı tutuyorum yanlışlıkla. Evet sonunda. 9 dakika içerisinde bunu kurtardım. Yani videoda Tamam. 15 dakika oldu da. <laughs> Saat kaç? Anne saat kaç? Saat kaç?
19 19.
Yani 7'yi 19 geçiyor. Tamam, daha var. Arkadaşlar bu arada yarın okullar açılıyor. Yani sinirinizi bozmak istemem ama maalesef. <laughs> Size isterseniz shorts çekip bugünkü gezi olayımı anlatabilirim. İsteyenler. Evet, geri dönelim. Evet. Devam. Heh, tamam. Evet. Kar Vadisi. Bir sonraki bölümde Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Şu çöl haritasını da tamamlayınca çöl, Kar Vadisi ve Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları kurtaracağım. Şimdi burada çark çeviremeyeceğimi sanıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bakın şimdi evrileceğim. Bir dakika. Bam bam bam. Ya yanlış şeyi aldım. 3 tane akça bulucu aldım. 100 tane akça alacaktım ya. Neyse. Bakalım bugün dükkanda ne var? Hiç bakmadım. Hemen. Kısa kesebilir miyiz? Heh. Mağazada. Bu ne kadar? 1000 çokmuş. Alam. Ya pelerini ben çok istiyorum. Çok güzel. Çok güzel bir şey bu. Bunu al. Bu bende yok muydu ya? Evet, ne alsam? Ceket. Ceket alayım. Ceketi çok seviyorum ben. Şöyle gömlek de alayım bir tane. Tamam. Şimdi giyinebiliriz. Şuradan. Nasıl ya? Neyse. Ceketimi ve gömleğimi de giydim. Evet, artık başka bir ayıyım. <laughs> Evet. Ne yapacaktık? Evet arkadaşlar. Oyundan Kar Vadisi'ne de ucundan bir bakalım mı? He? Kar Vadisi'ne. Hadi hadi gelin.
Stiçka ne yapıyorsun? <laughs> Arkada her şey rahat mı? Gömlek ha nasıl? Arkadaşlar gitmeden önce size Kar Vadisi ile alakalı iki gizem göstereceğim. Yani biliyorsunuzdur. Birçok oynayan biliyor. Bak burada bak. Şurada yani tam görünmüyor, bir dakika. Bakın şurada görünüyor mu bilmiyorum ama şurada bak bir çizgi var. Şurayı ittirince de bak orada bir yer açıldı. Ve buradan yürüyünce dev Stiçka ve donmuş hali. Stiçka'ya göstermemem lazım bunu. De nasıl göstereceğim göstermeden. Stiçka bir şey yok. Bakmadın değil mi? Evet, ikinci gizemse oyunun son boss'u var ya, Mora'yı. İşte o bizim kardeşimiz. Hatta kanıtım da var. Burada top olan bir yer var. Gelin. Alta bir bakın. Fotoğraf modundan. Burası mıydı ya? Evet. Burada bir tane delik olması lazım. Neyse galiba orası. Aa! Neyse. Oraya ben şuradan da giderim. Hatta orada bir tane sandık vardı. Hiç açmadım. Yeni başladım ya. Orada bir tane sandık vardı. Bu arada oyunu yine bitirelim. Tüm emojileri almaya çalışacağım. Ve tüm çıkartmaları. Yani oyunu bitirince çok şey yapacağız. Ya gıcık oldum. Bir dakika ya. Evet, aklıma çok zekice bir plan geldi. <laughs> Ya yeter. Ben burayı 16 sanıyordum. 18 mi? Şuranın üstüne tırmanamıyor muyum? Neyse. Arkadaşlar size Backrooms'a nasıl gidilir onu göstereceğim. Bak şimdi böyle bir kaya, herhangi bir kayada durun. Yani bu en basit yol. Düdüğü seçin. Heh. Tam böyle kafasını eğdiğinde bam bam diye çift zıplayın. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar onun farklı bir shorts'ta göstereceğim nasıl yüklenir. Az kaldı. Çünkü şarjım çok az. Tak bak tam kafasına eğdiğinde zıplayın. Olmadı. Bir daha.
Tamam. Bakın duvarın içine girdim. Ve buradan kendinizi aşağı salın. Ve bakın Backrooms. Karşınıza bir burada kara ayı çıkabilir ama size hiçbir şey yapmıyor. Sadece onu gördüğünüz an puf diye kayboluyor. Evet, bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.